Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Girdim.
Dikkat!
Yiğidim tek bakıyor buralara.
Hop yukarı.
Bana 7.
52 vurdum. Hepsi low.
Gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay ay. Kaybetmeyeceğiz değil mi bu oyunu?
Abi. A.
Dikkat! Çok geç.
Aynen.
Bak C'de sniper var.
Geldi.
Taşıyıcımız öldürüldü. Ayakta kalan son
Ya.
Aynı anda öldünüz lan.
Taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın.
Şimdi gördüm.
AWP var. AWP.
Dikkat! Şifacıları gitti. Hop yukarı.
City'ye baksana. City'ye bak. Sniper.
Biri sağda.
Spike yerinde.
Ben oraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Dikkat!
Ne demişler? Toto'yu sıcak tut. Geldi City'den. Ulan 2 dakika huzur be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğer adamımız nerede?
85 vurdum.
Aha.
Wow. Hepimiz böyle.
Önden ben gidip.
Hiç double door'u kapatsana.
Aynen iyi oldu.
Hadi biraz hareket.
Ananı ya. Ama benim karşıma çıktı kanka ya.
Terbiyesiz adam. Sage var sol tarafta.
Dikkat!
Gel yavaştan dönelim abi.
Bence C yapak. A sanacaklar.
Son 30 saniye.
Kur kur A'da sanıyorlar.
Spike yerinde.
Allah canını almasın, korktum.
Ulan. Göstermesen baba.
Sen ne yapıyorsun kanka? İyi.
FPS drop girdi ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bakın şimdi.
Kaptım Spike'ı.
Of. Heaven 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 biri.
Ezildi. Hop yukarı.
Sol tarafta. Heaven sol.
Oğlum korkuyorum bu skill'i yiyince lan.
Pencere geçtim.
Bir düşman kaldı.
130 vurdum.
Bırak da yapayım. Double door'da bize al. Oh, C de geldi. Memleket işgal olmuş.
Sobe. Sahtekar öldü.
Bekleyin, canlar da olsun.
Oğlum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki kişi aynı yerden girmez.
Ben geliyorum.
Önce ben girim, temizleyeyim, öyle gir arkamdan. İleri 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 ileri.
Hadi biraz hareket.
Oha kaç lan. Geri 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 geri.
Short var.
Ağzına
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkanız geldi.
Ederik.
Hop yukarı.
Mıs.
Durun abi.
Arka geliyor, short. Short'a bak, short'a bak, short'a bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Galiba edemedik. Kaç, arka geliyor.
Oha.
Gir C'ye, gir C'ye.
Dikkat.
Dikkat!
Iska. Ver kelleni.
Hedef yerde.
Orada.
Sen de yat oğlum.
FK.
Seç bir yeri kapatsan duvarla.
Spike yerinde.
Double door'da burada da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan geldi.
Bir düşman kaldı.
Son iki double door'daydı.
Hadi biraz hareket.
Double door kapalı.
Kapalı mı? Oğlum.
Dikkat.
Karşı takıma mı çalışıyorsunuz lan? Çok kötü yer söylüyorsunuz ya. Hacı çok kötü yer söylüyorsunuz ya. Arkanızda İsrail mi var lan sizin?
Oha.
C açıldı. C açıldı. 105 vurdum.
Yo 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 yo.
Acıdı mı? Eğlenmeye hazır mıyız?
C'de var.
Spike'lar içinde geziyor.
Bir düşman kaldı.
Yardım edin adama. Gitti adam yani. Yapacak.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Vallahi.
Görevin daha bitmedi.
Dönüyorum ben, A'ya dönüyorum.
Tamam.
Bir C bir double door.
Bir düşman kaldı.
Direkt City'ye gidin. Direkt City'ye gidin.
Spike yerinde. Eyvallah.
Kendi sıkıyor otomatik.
Bura rushlayabiliyor.
Yakın.
Yat oğlum.
Mid'de şey var. Omen.
Sağ tarafta.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Omen mid'de.
Dikkat.
Aga be.
Hadi biraz hareket.
Abi her yerde. Jet neredesin ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Tavaf ediyor dünyayı. Mahalle yanıyor, adam saçını tarıyor.
Spike aldım. Ay.
Pardon bro.
Yat oğlum.
Gömdük.
C'de AWP var.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi.
Yeneceğim oğlum ben bu oyunu lan. Ejderi salacağım lan bu oyun.
C'ye Omen'si geldi. C'ye giriyorlar.
Tamam abi. Yılanlıyorum, bekle.
Sage.
Çıktı gitti mi?
1
Spike yerleştirildi.
Karşında lan.
2 3.
Bir düşman kaldı.
Double door önü, double door önü.
Lan nerede? Diğeri nerede?
Abi.
Yük kalmadı.
Bitti mi?
Ben A gidiyorum.
Baktığınız yerlerde ileride bakmayın.
Ezelim şu malları.
Adam gelirse hani vuramıyorsanız geri çıkın arkadaşlar.
Ya da B amına koyayım, B B.
Yetişelim. Bakmayın abi, gelsinler.
Düşman. Spike.
Spike.
Düşman.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bir tane adam görmedim lan.
Tertemiz.
B.
Var.
B.
Ulan sakat kaldım. Tek can lazım, yetiş.
Mid koşuyor, mid koşuyor.
Koşuyorum kanka, arkadan gel.
10 canı var.
Dikkat.
C geliyor.
Koşuyor.
Yalan yedim ben. Jet hızlı hareket.
Spike yerleştirildi.
Güzel. A'da bir kişi daha var.
Size lazım mıydı?
Benim sniper'ım nerede ya? Ortada sniper'ım var.
Hadi biraz hareket.
114 bine vurdum, 80 bine.
Dostlar.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Nerede lan?
Değil. Kaldırdı değil mi, kaldırdı?
Ha, bana söylemiyor musun? <laughs> Ben de bana mı söylüyorsun diyorum.
Dikkat dikkat.
Of, rezillik.
Bir düşman kaldı.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Çekilin yolumdan.
Hop yukarı.
Yat kanki.
B'de. B'nin üstünde, üst katında.
Short var, bir tane short var. 78 vurdum.
Okey okey.
A short.
B'de bomba.
Ama olmaz ki bu.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Kim daha güçlüymüş gör.
Elinize. Geleceksin. Lan yavaş lan yavaş. Yat oğlum. Yanında yanında.
Hala buradayım.